Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber Brawl Stars'ı bozdum. <laughs> Nasıl becerdiniz diye sormayın arkadaşlar. Yanlışlıkla becerdim. Lan, lan hiçbir şey görünmüyor. Arkadaşlar Brawl Stars'ı bozdum. Brawl Stars böyle daha bir aa ücretsiz gelmiş dükkana. Ne gelmiş lan? Aa bin lira. Ay yok lan yüz lira. Beleş. Brawl Stars. Ee, arkadaşlar Brawl Stars'ı bozmayı becerdim. Evet, nasıl becerdim diye sormayın. <laughs> Brawl Stars olsun. Bozuk lan, o da görünmüyor. <laughs> Bozuk artık bundan sonra Brawl Stars. Niye? Hepinize bu da kapak olsun. <laughs> Brawl Stars'ı bozmayı beceren ben. Donana. Niye?